Selamlar arkadaşlar. Bir Civilization beş oynuyoruz. Ee, Mayaların ve dünyanın dibine vuruyoruz bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, cidden buna hoş geldiniz. En son ne yapıyorduk? Mayaların üzerine kabus gibi çöküyorduk. İki tane barış teklif etmişlerdi. Sanırım geçen bölümdü. Ee, kabul etmedik tabii ki. İki tane şehirlerine topçu ateşine tutuyorduk. Bakalım başımıza öyle çılgın çılgın işler gelecek idi. Devamında bakalım ne olacak. Hmm, bu arada bakmak istediğim InfoAddict'ten birkaç tane şey var. Ay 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 ay. Popülasyonda Portekiz, mutluluk değil teknolojide. Hmm. Science getirisine yaklaşacağız çünkü Research Lab'lerimiz geliyor. Bunlar Portekiz gemisiymiş. Ha. Tamamdır. Next turn diyelim. Dedik ama ha, landmark yap. Sen buraları kullanıyorsun değil mi? Şöyle abuk subuk bir sürü yer kullanıyordun çünkü de. Aa, diyeceğim o ki aslında bir fikrim var. Burasının daha fazla büyümeye ihtiyacı var mı? Mesela altı yemek geliyor. Bunları alalım. Aldık şu anda zaten çok güzel. Banka, üniversite, workshop, bir de markete koyalım. Burası böyle gitsin. İyi. Bir sonraki şeyde bakarız. Şu, şu adam işini yapınca hadi next turn. Çok konuştum gene ya. Evet, terbiyesizce saldırıyorlar. Terbiyesizce saldırmaya devam ediyorlar. Evet, bakalım nerede kalmışız. Hmm, hangisine saldırsam? Şuna saldıralım. Arkadaş bu gemiler kaçıyor mu ya yoksa bana mı öyle geliyor? Anlamadım. Sen ele geçiremeyeceksin zaten. Böyle bari böyle gel. Evet, sen de geçiremeyeceksin. Sen de böyle gel. Şöyle güçlü durun. Şimdi sevgili kargo gemim. Gitmeye devam et.
Hmm. Sana şöyle diril verelim. Sen şöyle geri kaç. Dur güzelim dur. Hepsi şimdi sıra size de gelecek. Tamam, sen bir ölerek işe başla. Aa, keşke bunu öldürseydik ya. Neyse. Ben gene unuttum tabi. Keşke şu topçuyu da oradan hiç ayırmasaydım ya. Bu böyle bayağı bir zayıf kalıyor çünkü. Evet, sen buraya devam et. Sen de buraya devam et. Sen her ne yapıyorsun bilmiyorum ama buraya gel. Hmm. Şimdi demem o ki. Ben bunu burada kurdurayım. Ateş et de. Ha. Ne bu? Open. Burası tepeymiş zaten. Tamamdır, sen burada iyileş. Şehre de çok fazla yaklaştırmak da istemiyorum ancak yapacak bir şey yok. Sen bir adım daha buraya. Sen bir adım böyle gel. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Tamam. Hadi üretim seçelim. Ne yapacakmışız? Oh, yapılacak da bir sürü şey var ha. Otel yapabiliriz. Bu arada şunlardan bir tanesini alayım da. Hangisini alayım? Bunu alayım. Ha, şurada kilitli kalsın. Yavaş da olsa büyüsün, lazım olur. Tamam. Düşman orada. Şeye bakacaktım. Buraya otel motel yapacağız. Tamam. Güzel. Buraları da annex etmeyeceğim. En azından şimdilik. Kaç turn var? üç turn var. Hadi next turn. Sanki yerine bir şeyler olacak gibi. Evet. Ne yaptın oraya? Hiçbir şey yapmadın. O zaman oraya sen yol yap. Next turn. Evet. Terbiyesizce saldırmaya devam ediyorlar.
Saldırmayın lan. Ha, o. Neyse o felaket zaten onların da sorun yok. Evet, bakalım ne yapabiliriz. Şunu batırabiliriz. Aa, yetişemiyor ya. Kötü bir şey bu. Şimdi bu topçularla bir vuralım. Daha çok turn'ü var yalnız orasının ya. Bu adam oraya kadar vuramıyor. Hmm. Tamam, böyle devam edelim. Bir etkisi olmayacak ama olsun. Üh, iyi vuruyor yalnız ha. Bu daha da iyi vurur da. Şunu alalım bunu. Şöyle orduyu bildiğin teker teker hareket ettiriyoruz ya. Çok sinir bozucu. Sen böyle gel. Sen de böyle gel. Aha gittin lan. Muhtemelen bu hediye geldi. Onu ben şöyle getireyim. Buraya gel. İşçi zaten orada durdu. Sen orada dur. Sen de ufaktan ufaktan şöyle gel. Sen nesin? Sen general, yapacak bir şeyin yok. Orada duracaksın. Uyu bakayım. İşçi botu. Yanlış hatırlamıyorsam iki tanesini zaten ben buraya göndermiştim. Bir tanesini de buraya göndereyim. Tamam. Sen buraya devam et. Aman ne güzel, saldıramayacak.
Tamam, sen burada iyileş. Uf. Sen maalesef saldıramayacaksın. Şöyle gel. Aha, abi çok kötü saldıramıyoruz ya. Üretim seç. Research Lab bitti. Deli gibi şu an. Bilim puanımız da arttı. Ne yapalım? Son arkeolojisi vardı. Onu da yapalım. dört turn sürüyor ya. Gerçi kargo gemisi yapalım. Aynen. Çünkü para lazım olacak gibi. Neymiş bu? Bir ünite vermiş. Hanoi. Ben kendi dinimi zaten bir bulsam. Evet, İnkalar yine terbiyesizce saldırmaya devam ediyorlar. Oradaki asker ölebilir, umarım ölmez. Evet, balistiği keşfettik. Anti-aircraft gun ve makineli tüfeklerimiz var artık. Nice diyor insan sadece. Sana ben deniz özelliği vereyim. Şuraya gel. Şunu bombala. Sonra sen gel. Saldır. Allah Allah, gene olmadı ya. Neyse, dur bakalım burada sen de. Sen de burada dur. Şeye bakıyorum da. Bir tek bu var zaten. Tamam. Hı. Sen git bunu yok et. Oo, bu bayağı iyiymiş ya. İyi askermiş. Evet, yok ettik. Şimdi sen orada uyu. Kurul ve şehre ateş et. Sen de ateş et. Sen de ateş et. Siz de arkadaşım bir artık terfi merfi bir şey alın ya. Önümüzden bu şehir düşer. O yüzden ben seni şuraya getireyim. Seni buraya getireyim, orada iyileş. Kumandan. Sen muhtemelen biraz daha dayanacaksın. İki topçuyla gerçi ateş ediyoruz ama nereye kadar?
Hmm. Sana üçüncüyü vereyim. Sen gerçi ormandasın değil mi? Kaç canın var? kırk dokuz. İyileş. Arkeolojist. Buraya doğru ilerle. Hmm, tarımını yaptın demek. Güzel güzel. Gel bakalım buraya. Oraya da tarımını yap. Sen işçi. Gel şu atı geliştir. Sen gel buralarla oynayacaksın sen. Bir tanesini aynen oraya gönderdik. Birini de buraya gönderelim. Sen nesin işçi? Demir yolunu yap bakalım. Gatling gun. Tepeye çık ya, yapacağın zaten fazla bir şey yok. Dur orada. Sen uyu. Sen de uyu. Sen de uyu. Sen de uyu. Üretim seçelim. Hı. Research Lab. Tabii ki de. Hmm. Aslında mutlulukla alakalı bir sıkıntımız yok gibi. Var mı? Yok. Şunu ben şeye kastırtayım. Artık zaten üretim kasacak bir durum yok. Şey kastın dursun. Bu da ne biçim bir yol ya. Hani seni de upgrade ettik. Petrollerimiz olsun artık ya. Sonra şu kargo gemisinden sonra şurada bir tane daha yapalım. Hadi üretim seçelim. Arkeolojist bitmiş. Ne yapalım diye bana soruyor. Hmm. Duvar yapalım. Çünkü öyle wall yapıp hangisi bu? Landmark. Evet. Kaç kültür geliyor? Deli kültür gelmesi lazım buradan. yedi. Güzel. Duvar yapalım. Kale yapıp şey yapacağız. Neyse. Deli savaşlar var gibi. Aynen öyle. Bir tane gemi battı.
Oradan da terbiyesizce ateş ediyorlar. Sorun yok ama. Topçuyu kaçırdılar. Oo, Merchant. Nerede doğdu acaba? Şurayı sen tamir et. Evet, burada doğmuş. Etrafımızda şehir devleti var mı? Onu bakmaya çalışıyorum da. Bu kaç? on yedi. Çok fazla değil. Bu kaç? kırk bir. Vancouver'da yüz kırk iki. Şunu alalım, şuraya doğru gönderelim. Gel buraya. Tamam. Sen gel bakalım buraya. Sen burayı yap. Uh. Sen geliştin demek. Senin canın kalacak değil mi? Kalacak. Sen gel şu topçuyu hallet. Sen gel ateş et bakayım. Bir sonraki turn'e kalabilir. Emin değilim. Kalmayabilir. Kalmayacak gibi ya. Şimdi plan olarak aklımda şey vardı. Burayı yıkacağım. Şu şehirde büyüyebilsin aynı o yüzden. Hani burası zaten büyük. Yani sorun yok o konuda. Şu üç şehir kalır. Burası kalır mı? Burası kukla olarak kalabilir aslında, fark etmez. Evet hadi. Önce yıkacağımız şehri bir alalım bakalım içinde ne var ne yok. Aldık. Weird City. Aslında Machu Picchu varmış ya. Arkadaş Machu Picchu buraya mı yapılır? Allah'ın şapşavanları. Allah Allah. Raise yapabiliyoruz. Raise cidden yapabiliyor muyuz ya? Machu Picchu'ya ne olacak? Fate de getiriyor, Gold da getiriyor. Tamam, burası şey olunca dursun. Machu Picchu'dan dolayı aslında durmasına gerek yok ya. Yakabiliriz. Hadi yakalım ya Raze the City. İsyan zaten kaç turn sürecek? beş turn sürecek. Bir nüfus kalınca bir annex edip bir bakarız. Ne oluyor, ne ediyor. Şimdi aklım basmadı yemin ediyorum. Çünkü ilk defa benim de böyle başıma bir şey geldi. Hani bilmiyorum. Şimdi senle vuralım. Klasik. Bir şeyler bitmiş.
Şimdi en fazla ticaret geliri nereden gelir? Şöyle sıraladık. Şunlara bakalım. Barcelona'dan Riga'ya gidecek. Barcelona'ya gönder şunu. Şimdi tek atış. Gitti valla. Alabiliyor musun? Alabiliyorsun. Al. Evet. Create the Puppet. Marble aldık. Hop. Bu hangi birim? Bir de buna bilis verelim. Uh, deli gibi gelişti yalnız ha. Sen bunu git öldür. Sen burada iyileş biraz. Sen buraya gel. Sen onu zaten alana kadar. Bir tane daha arkeolojist geldi bedavadan. Hı, güzel. Tamam. Bir tanesine iki tane zaten topçu orada var. Uf, bayağı bir asker var ya. Sen burada iyileş. Sen gittin almasın nesin bilmiyorum da gel bakayım şöyle. Aa, keşke şuraya getirseydim onu. Burası bir karıştı. Şimdi sen gel. Ele geçirebilirsen tatlı olur. Ekstradan bir yeni hedefimiz olur. Geçirdim mi geçirdim. Sen gel bunu yok et. Şurası da artık bizim toprağımız. Aa, yok edemedim. Şimdi şeyi düşünüyorum. Neyi düşünüyorum? Aslında hiçbir şey düşündüğüm yok. Sen böyle gel. Gemileri şöyle şu tarafa doğru kaydırırım. Sen ilerle. Sen de ilerle. Sen işçi orada dur. Şimdi iki tane topçu yeter. Buraya da iki tane topçu yeter. Üretim seçelim. Başkentte ne yapalım? Otel bitmiş. Ha. Hmm.
Ne yapsak? Başkente. Para artsın, Stock Exchange, Exchange yapalım. Sen kargo gemisi yapmışsın. Hadi bir duvar yap. Duvardan sonra bakarız. Sen castle yap. Politika seçecektik. Ay ay bakalım ne var. Broadcast Tower'ları daha bitirmediğimiz için o pek bir işe yaramaz. Hmm. Peki ya diğeri? Şu iki tane bilim getirir bize. Burada ne var? National Wonder. Yani harikalar. Benim ama şu anda cidden bilim puanına ihtiyacım var. yedi yüz seksen dörttü, dokuz yüz dokuz oldu. Info Addict'ten bir kontrol edelim. Bunun anlamı ne demek? Adamlar bayağı ileride yalnız. Portekiz'e yetiştik demek. Daha yalnız müttefik değiliz. Az kalmış ama değiliz. Bunların hepsi bize kızgın olduğu için. Değil mi? Evet. Mutlu olan yok ya. Burada gemi öldü. Daha dur orduyu yerleştirdim mi? İki tanesi yeter bu şehri almaya. Gemileri de şuradan dolaştıracağım zaten. Buradakiler hayatta kalırsa. Gemilerle olmadı bir tane piyade gönderip alırız. Aa, sen gel topçu yok edeceksin. Şurada zaten iki tane topçu olacak. Onlar da yeterli olacağını düşünüyorum. Research lab'lerimiz daha yapılmaya devam ediyor. Şunlar biraz daha kendi kendilerine yapsınlar şeyleri de bakarız. Evet, sanırım şimdilik sen de gel şöyle. Petrolümüz oldu. İşçi. Sen gel şu atı işleyecektin. Başkentleri yalnız burası oldu. Allah Allah. Garip. Hani burası olmadı, burası olmadı, burası oldu. Hı. Neyse. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir de ben neyi yapacaktım ya? Herhalde bunu yaparım. yüzde elli düşürüyor. Great Merchants.
Hmm. Burayı da açmak lazım. Burayı da açmak, her tarafı açmak lazım. Bu arada bu şehirde ne var? Ben ona bakmadım. Faith puanımızı arttıran şeylerin başında geliyor. Great Wall, The Stone Age. Güzel ama tabii şu an hiçbir şey gelmiyor. Çünkü on iki turnlük bir isyan var. İsyan bir bitsin. Ay ay. Burası ne kadar basınç? on sekiz, on sekiz. Güzel güzel. Burası tamam. Tamam. Hadi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.